Bir kızdan tanışmak istemiştim, utanmıştım ondan. Kantin sırasıymıştım ben bir an. Elinde tostu vardı, gülüyordu her an. Nasılsınız, iyi misiniz siz hanımefendi? Kantinde çok sıra var, yardım edeyim mi? Beni birden ters dedi, çekil git başımdan dedi. Çok sinirli biriydi, bir şey diyemedim. Zeytin gibi gözleri, çok narindi o elleri. Bir de esmer güzeli beni etkiledi. Çok çabuk zaman geçti, o kız aklımdan gitmiş vardı be, o kız bana gelmeli. Sabah erkenden bir kahvaltı yaptım. Saçları hazırladım, saatime bir baktım. Dolmuşa atladım. 10 dakika geçti, evet bende. Marşı falan biz sıraya girdik o an. Solumu bir an. Koskocaman okulda sanki bir tek o kız vardı. İçim bir heyecanlandı. Sesim biraz güzeldi, besteler. Tam beste söylerken ben kız başıma dikeldi. Simsiyah saçlı eller omuzuma değdi. Oturdu yanıma ve tüm her şeyi dinledi. Artık biz sevgiliydik, hep beraber eğlenirdik. El ele tutuşunca biz çocuklar gibiydik. Lise 3'e kadar biz mutlu mesut beraberdik. Atıldım okuldan ben, biz teşkolara geldik. Arkamdan çok laf ettim, sen bunları hak etmedin. Hepsi gençlik hatası, ben bunları bilmedim. Haddinden fazla seni üzdüm, evet ben sevdiğim. Artık dönmezsin bana, ben seni hak etmedim. Askere gidiyorum, hakkını helal et diyorum. Hakkını